Günlük hayatta gözlemlediğimiz bazı olaylar aşağıdaki gibi ifade edilmiştir. Buna göre bu olaylardan hangileri kaldırma kuvveti ile ilgilidir? Şimdi gemilerin suda yüzmesi suyun kaldırma kuvveti ile ilgili bir olay. Balonların havada uçması da havanın kaldırma kuvveti ile ilgili. Böceklerin su üzerinde batmadan yürüyebilmesi ise yüzey gerilimi ile ilgili, kaldırma kuvveti ilgili değildir. Cevabımız bir ve iki. Şekilde arkadaşlar su derinliği belli bir yüksekliğe çıkınca şamandırayı yukarıya doğru iter. Bu ittiği zaman da kaldıraç bu itme kuvvetini kendi düzeliğinden dolayı aşağı doğru yönlendirir ve buradaki vanayı aşağı doğru iter, musluktan su akışını engeller. Böylelikle suyun belli bir seviyenin yukarısına çıkması engellenmiş oluyor. Şimdi burada hangi ilkeler etkili oldu? Birincisi, sıvılar içinde bulunan cisimleri yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti uygular. Evet, bu etkili oldu. Kaldıraç ile bir kuvvetin yönü ve doğrultusu değiştirilebilir. Evet, burada kaldıraçımız kuvvetin yönünü değiştirmişti. Bu da etkili oldu. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere hareket eder. Şimdi bu burada bu ilkeyle ilgili bir olay gerçekleşmiş değil. Yani etkili değildir bu ilke. Sadece bir ve iki, cevabımız C seçeneği. Arkadaşlar bir tane havuzumuz var. İçinde de bir tane e, bot var. Botun üzerinde bir çocuk var. E, şu anda e, havuzun yüksekliği H kadar, yani derinliği. Suyun bota uyguladığı kaldırma kuvveti de F K kadarmış. Şimdi çocuk botun üzerinden suya inip yüzerek bottan uzaklaşıyormuş arkadaşlar. Yani buradan aşağı indi ve yüzerek bu tarafa doğru gitmeye başladı. Buna göre kaldırma kuvveti değişir mi? Tabii ki e, şu anda çocuk botun üzerindeyken kaldırma kuvveti hem botu hem de çocuğu kaldırıyor. Ama daha sonra çocuk buradan iner, inince kaldırma kuvveti de azalma meydana geliyor. Peki havuzun derinliğinde bir değişiklik olacak mı? Ee, bu arkadaşlar kaldırma kuvvetinin, yani toplam kaldırma kuvvetiyle ilgili. Toplam kaldırma kuvveti, yani çocuk artı bota uygulanan kaldırma kuvveti V batanla doğru orantılıdır. Bu da e, havuzun derinliğiyle doğru orantılıdır. Şimdi toplamda kaldırma kuvveti değişmediğine göre, yani e, su ya da e, çocuk ya da bottan herhangi bir tanesi dibe batmadığına göre toplam kaldırma kuvveti değişiklik olmamıştır. O zaman yükseklikte de değişiklik olmaz. O nedenle cevabımız değişmez, azalır şeklinde olacaktır.
Şekildeki balon yukarıya doğru çıkamıyorsa kaldırma kuvveti ağırlıktan büyük değildir. O nedenle çıkamıyordur. Bunun yükselmesi için ya ağırlığı düşüreceğiz ya da kaldırma kuvvetini büyüteceğiz. Şimdi balon içindeki yolculardan bazılarının inmesi bunu sağlayabilir arkadaşlar. Balonun içine öz kütlesi havanınkinden büyük gaz eklenmesi diyor. Şimdi kaldırma kuvvetinde bizim için önemli olan balonun içerisindeki havanın öz kütlesini küçültmek. Çünkü e, yukarıya doğru yükselmesinin şartı e, içerisindeki hava moleküllerinin, daha doğrusu havanın öz kütlesinin e, dışarıdaki havanın öz kütlesinden daha küçük olması. Aslında şuraya hava demeyelim isterseniz. Buraya gaz e, dolduruluyor. Yani gazın öz kütlesinin dışarıdaki havanın öz kütlesinden küçük olması. Bunu yapmak için e, balonun içerisindeki gaz ya da içerisindeki hava ısıtılabilir. E, bu şekilde genleştirilebilir. Genleştiği zaman öz kütlesi küçülecektir. Yani ısıtılma olayı e, yükselmesini sağlayabilir. Fakat öz kütlesi büyük olan bir gazın eklenmesi bunu sağlamayacaktır. Cevabımız bir ve üç. Şimdi arkadaşlar kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Buradaki gemilerimiz yüzen cisimler olduklarından dolayı kaldırma kuvveti aynı zamanda ağırlığına eşittir. Şimdi tüm özellikleri aynı olan özdeş yük gemisi dediğine göre bu ağırlıklar eşit olacaktır. O zaman e, G de sabit olduğuna göre suyun öz kütlesi ile batan hacim ters orantılı olduğu ortaya çıkar. Kızıldeniz'de yüzen geminin suya batan hacmi diğerine göre küçüktür diyor. Şimdi Kızıldeniz'de arkadaşlar tuz oranı yüksek diyor. Yani e, Kızıldeniz'deki e, suyun öz kütlesi diğer taraftaki yani Kuzey Buz Denizi'ndekinden daha fazladır. Şimdi öz kütle büyük olduğu zaman batan hacim de küçük olacaktır. Yani bu ifade doğrudur. Kızıldeniz'de yüzen gemiye etki eden kaldırma kuvveti diğerine göre büyüktür diyor. Şimdi kaldırma kuvvetinde bir değişiklik olmaz. Sadece batan hacim ve öz kütle arasında bir değişim söz konusu. Kaldırma kuvveti zaten ağırlığa eşit olacağı için sabittir. Bu yanlış bir ifade. Kuzey Buz Denizi'nin ortalama öz kütlesi diğerine göre daha küçüktür diyor. Evet, Kuzey Buz Denizi'nin öz kütlesinin Kızıldeniz'den daha küçük olduğunu söylemiştik zaten. Doğrudur. Cevap bir ve üç yani D seçeneği. Suya bırakılan cisimlere su tarafından kaldırma kuvveti uygulanır. Fakat bunların nerede dengede olacaklarını belirleyen şey bunların öz kütlesidir. Mesela öz kütlesi sudan küçük olan cisimler yukarıda, eşit olanlar askıda olacak şekilde, öz kütlesi sudan büyük olanlar da batacak şekildedir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.
Şimdi burada arkadaşlar suyun öz kütlesi cisminkinden büyük olduğunu söylemiş. Yani bu cisim demek ki yüzen bir cisimdir. Yüzen bir cisimde ağırlıkla kaldırma kuvvetleri birbirlerine eşit büyüklüktedir. Öyleyse F eşittir G yazalım. Kaldırma kuvvetini de açalım aynı zamanda V B D S G. Cismin ağırlığını da V C D C G şeklinde e, açalım. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada G'ler sadeleşiyor. Geri kalan kısımları da şu şekilde düzenlersek V batan bölü V cisim, D cisim bölü D sıvı. Yani batma oranı cisimlerin cismin sıvıya, sıvının öz kütlesine oranına eşit olacaktır. Şimdi ben ister tünelin K noktasında olayım, ister L noktasında olayım. Ne cismimizin öz kütlesi değişir ne de suyun öz kütlesi değişir. Bunlar değişmez. Değişmeyeceğine göre batma oranım değişmeyecektir. O nedenle cismin sıvıya batan hacminde farklılık meydana gelmeyecektir. Cisme etki eden kaldırma kuvveti ise şurasıdır. Şurasında arkadaşlar bu bölümde çekim ivmesi G değişken olduğu için, yani K noktasındaki çekim ivmesi küçük, L noktasındaki de büyük olduğuna göre kaldırma kuvvetinde farklılık meydana gelir. O nedenle ikinci öncül doğrudur. Cismin öz kütlesine gelecek olursak öz kütlenin çekim ivmesiyle ilgisi yoktur. Öz kütle kütlenin hacmi oranıdır. Bu da cismin bulunduğu yere göre değişen bir şey değil. O nedenle bu da farklı ölçülmeyecektir. Cevabımız B şıkkı. Kaldırma kuvveti formülü yazacak olursak V B D S G yüzen cisim olduğundan dolayı bu ağırlığa eşittir. Kayığın suya batan hacmine V demişiz. E, cisme uygulanan kaldırma kuvvetini de F iki olarak göstermişiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Suya batan hacimde nasıl bir değişiklik olursa kaldırma kuvvetinde de aynı şekilde değişiklik olur. Yani azalıyorsa azalır, artıyorsa artar. Peki buradaki çapayı kayıktan aşağı doğru attığımız zaman ne olacaktır? Kayığın ağırlığı azalacaktır. Kayığın ağırlığı azaldığına göre kaldırma kuvveti azalacaktır. Çünkü yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti ile ağırlık birbirlerine eşittir. E, o zaman bu azalıyorsa batan hacim de azalacaktır. Cevabımız azalır, azalır. Yani C şıkkı.